Hah, getir ekmekleri şöyle koy. Deniz Hanım'a da çay servisini yap.
Yok, istemiyorum.
Kahve alın o zaman.
Sağ ol.
Ben alırım.
Hemen.
Başın mı ağrıyor senin?
Çok.
Dün çok mu abarttın acaba?
Yok.
Ben sen geldiğinde uyanıktım ama saat epey geçti.
Araba bozuldu gelirken biraz vakit kaybettik.
Yalnız değil miydin?
Arkadaşımla beraberdim, eve o bıraktı. Arabayı bir ara tamire veririz, olur mu?
Sen de vazgeçemedin gitti şu hurda arabadan.
Hurda değil, antika o. Babamın arabası. Manevi değeri var benim için.
Gece yollarda kalmalar bilmem neler. Macera arıyorsun kendine. Neyse canım. Önemli değil. Yılmaz'a söyleriz bir ara götürür o servise.
Hı, teşekkür ederim.
Anne?
Günaydın. Ne oldu?
Ne bu sabah sabah sosyal medya çalkalanıyor?
Ne olmuş ki?
Babamla boşanıyormuşsunuz.
Allah'ım ya.
Doğru mu anne bu?
Ya tamam. Bir kriz yaşadığımız doğru da bu nasıl duyulmuş ki? Yani nereden haber almışlar?
Ben bütün gece babamla beraberdim, hiçbir şey söylemedi bana.
Dünkü olaydan sonra bir şok daha yaşamanı istemedi demek ki.
Dünkü olayı hiç söyleme, o zaten sizin boşanmanızdan çok okunmuş.
O nereden duyulmuş ya? Yok artık. Özel hayat diye bir şey yok mudur? Her şeyi herkesin gözü önünde yaşamak zorunda mıyız biz? Herkese hesap vermek zorunda mıyız ya?
Siz boşanma kararı alıyorsunuz. Bizim haberimiz yok. Ben buradan mı öğreneceğim anne?
Ya nasıl duyuldu ya? Nasıl olabiliyor böyle bir şey?
Kararlı mısınız peki?
Siz çıkar mısınız bir dakika? Çıkar mısınız? Ceylan? Hadi seni dinliyoruz.
Ne?
Sen dün gece kulüpteydin değil mi?
Evet.
Kime boş boğazlık ettin acaba?
Ne alakası var? Benim başıma mı patlıyor şimdi olay? Ben kimseye bir şey söylemedim.
Of Ceylan iyi düşün bakalım.
Erkan Bey'e söyledim, o kadar.
Ondan bir şey olmaz canım, söylemez kimseye.
Sen onu anlatırken etrafına bakındın mı acaba? Hı? Yakında kim vardı, sağında solunda kim vardı? Ama yok, sen bakar mısın? Karşında Erkan var. Sen ona odaklı olduğun için etrafında kimseyi görmezsin.
Üstüme gelme ne olur. Arkada Melike vardı galiba. Belki de duymuştur. Duydum acaba bilmiyorum.
Ay delireceğim ya. Bir de acaba diyor ya. Sen açtın kendini artık Ceylan. Nedir senin bu dağınık hallerin, bu kendini bilmez tavırların? Ya bize ne kadar zarar veriyorsun? Bunun farkında değil misin?
Anne bir sakin olur musun?
Bilerek mi yaptım? Ne olur gelme üstüme.
Ay bilerek yapmamışmış. Bak sen ya. Bir kerecik bilinçli olmayı başarsan böyle hatalar yapmazsın zaten. Ama nerede? Tam da bugün yapıyorsun. Şirketimizin yeni yıl daveti var. Sen bunu bugün yapıyorsun. Öyle mi? Şimdi orada her kafadan bir ses çıkacak. Milyon tane soru. Basınıydı, magaziniydi. Millete dert anlatacağız orada. Ya bıktım ya. Bıktım, gerçekten bıktım artık. Bazen sana tahammül edemiyorum.
Anne. Anne. Bütün bu birikmişleri teyzeme niye döküyorsun? Ayrıca bu boşanma falan nereden çıktı?
Onu babana soracaksın Efe'ciğim.
Ne oluyor bu evde ya?
Alo.
Canım nasılsın?
Günaydın Nilüfer'cim, iyiyim sen?
İyiyim iyiyim. Haberleri duydun mu?
Hangi haberi?
Aa, Demir'le Tuna boşanıyorlarmış.
Ne?
Sosyal medya çalkalanıyor. Bütün sitelerde bu haber var. Ama biliyor musun bekliyordum ben bunu.
Çok şaşırdım Nilüfer.
Melek bunda senin etkin çok büyük. Ya bunlar bugüne kadar boşanma kararı almadılar da şimdi niye aldılar diyorsun? Bence Demir'in aklını başına getirdin sen.
Saçmalama Nilüfer, benimle ne alakası var bunun? Tamam, yolumuz bir şekilde kesişmiş olabilir ama artık hepimizin farklı hayatları var.
Üf, tamam tamam kızma.
Neyse, haklarında hayırlısı olsun o zaman, ne diyeyim. Akşam geliyor musun sen kokteyle?
Tabii ki geliyoruz. Öykü de çok heyecanlı.
Tamam o zaman akşama görüşürüz.
Görüşürüz.
Ne haber?
Haberler burada. Bütün magazin sitelerinde.
Benim de canım çok sıkıldı.
Ya milletin ağzına laf verdik. Çıldıracağım ya. Sabahtan beri durmadılar. Telefon telefon üstüne. Açmıyorum artık.
Aynen öyle.
Kimsenin işi gücü yok, bizimle uğraşıyor. Hale bak ya. Hele damat adayı en büyük merak konusu. Bak ne diyorum biliyor musun? Hazır bu gece kokteyl varken Mete'yi diyorum takdim etsek insanlara.
Yok artık daha neler. Ya tamam Deniz acele ediyor anlıyorum da. Daha ne söz var ne nişan var ortada.
Ama canım gerek var mı?
Tuna, Deniz benim biricik kızım ve bu işin yolu yordamı neyse öyle yapılacak bu iş. Tamam mı? Ayrıca damat beyin takdimi için henüz çok erken. Yani bu kokteylde yeri yok.
Ama bir de diğer taraftan bak. Bu hepimiz için çok iyi olur. Hep birlikte bir aile fotoğrafı ha? Yani boşanma iddialarını da yalanlamış oluruz.
Yalanlamak derken? Tuna, boşanmayı bir süre erteleyebiliriz. Ama ben kararımda gayet ciddiyim.
Yani bencilliğin bu kadarına da pes. Yani bu durumda bile hala boşanmayı düşünebiliyorsun öyle mi? Kızımız evlenmek üzereyken.
Bu konunun Deniz'le bir ilgisi yok. İkisi ayrı şeyler.
Nasıl yok ya? Deniz'in en çok sana ihtiyacı olduğu dönemde bizim evde olmayacak mısın yani sen? Ne kadar hassas bir kız olduğunu bilmiyor musun sen onun? Yapacak mısın bunu ona yani?
Bak ben medeni bir karar aldım, tamam mı? Ve onu uyguluyorum. Deniz de Efe de çocuk değiller artık. Anlayışla karşılayacaklardır.
Ne var İdil?
Tuna Hanım her mevsim dergisinden arıyorlar. Bağlayayım mı?
Ya kimseyle görüşmek istemiyorum, bağlama kimseyi demedim mi ben sana?
Ya tamam zor durum da sen artık biraz daha sakin ve kontrollü olsana.
Hem beni çıldırt hem de kontrollü olmamı iste. Sen anca bir şeyleri empoze et bana. Anca bir şeyleri yapmaya mecbur et.
Tuna, yavaş.
Ya bütün fırtına şunu imzalamadığım için mi kopuyor ha? Bak, bak al. Gene getirip bırakmışlar masama. Ya beni bunu onaylamaya mecbur etmek için mi yapıyorsun bütün bunları? Bütün derdin Meleğin üretime geçmesiyse eğer, al. Al, tamam imzalıyorum. Görüyor musun? Al götür. Götür şirinlik yap, sevdir kendini. Artık ne bileyim ben, sen de bir gayret göster. Elinden geleni yap yani. Al götür, götür. Al Melek'e götür. Hadi al. Al al. Hadi ne duruyorsun, al götür.
Hakikaten çok teşekkür ediyorum ha. Yani boşanma kararı alırken ne kadar doğru bir karar verdiğimi bir kere daha anladım. Teşekkürler Tuna.
Ham maddeyi temin etmiş olsaydık bugün çalışıyorduk.
Ne yapacağımızı bilemiyorum. Belki ben Tuna'yla bir konuşsam iyi olur.
Erkan Bey, ikna edebileceğimizi zannetmiyorum. Farklı çözümler bulmamız lazım. Başka nereden temin edebiliriz?
Başka bir yerden temin etmek zor. Şahin Holding Türkiye'nin bir numarası. Dış yatırımcılar bile buradan alıyorlar ham maddeleri.
Ne yapacağız peki?
Yerli firmalardan bir miktarını bulabiliriz. Geri kalanı için de yurt dışına başvururuz ama...
Ama uzun sürer.
Aynen öyle.
Evet.
Al. İmzaladım formu. İstediğini elde ettin. Artık rahat bırak beni.
Ne diyorsun anlamıyorum.
Duydun? Formun onaylandı işte. Ham maddemi alıyorsun, parfümü üretiyorsun. Ne yapıyorsan yap. Ama bizden de ailemizden de uzak dur artık.
Bana ne senin ailenden Tuna? Ben senin ailenle ilgilenmiyorum. Ne yaşadıklarınızla da ilgilenmiyorum.
Senin kimle neyle ilgilendiğini o kadar iyi biliyorum ki Melek. Ama hiç heveslenme. Evliliğimi yıkamayacaksın.
Sen ne söylediğinin farkında mısın Tuna? Sen beni neyle suçluyorsun?
Bana bak. Benimle ailem üzerinden güç savaşına girme. Zararlı çıkarsın.
Çık dışarı.
Ben bu kadar söylüyorum. Ayağını denk al.
Böyle bir şey bana nasıl söyleyebilir? Ben bunu hak edecek ne yapmış olabilirim?
Melek, ağlama lütfen. Lütfen biraz su iç hadi. Çok haklısın. Tamam.
Nasıl böyle çirkin bir şeyle suçlayabilir beni?
Tamam.
Erkan Bey, gerçekten çok yoruldum artık.
Ağlama lütfen.